Allah İslam dinini Hamza bin Ebi Talip'le birlikte Ömer bin Hattab'la da yüceltmişti. İslam artık kabileler arasında yayılmaya başladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh uyarmak için Ebu Cehil'in kapısına dayandı ve kapıyı çalmaya başladı.
Hoş geldin, safa getirdin evime yeğenim. Seni kapıma getiren nedir?
Ömer söze başladı. Ben buraya Allah'a ve Resulü Muhammed'e iman ettiğimi söylemeye geldim sana. Ebu Cehil öfkeyle kapıyı Ömer'in yüzüne kapattı. Şimdi tövbe hikayesi en büyük hikayelerden biri olan biriyle devam edelim. O Maiz bin Malik'ti. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelmişti.
Beni temizle Resulullah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazık sana dedi. Allah'a dön ve ondan bağışlanma dile diye sözlerine ekledi.
Beni temizle, beni temizle Resulullah.
Dördüncü kere gelene kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep aynı cevabı verdi. En sonunda seni neyden temizleyeyim diye sordu. Maiz, zinadan dedi. Hazreti Peygamber bunda akıl hastalığı var mıdır diye sordu. Böyle bir rahatsızlığı olmadığını söylediler. Şarap içmiş olabilir mi diye sordu. Bir adam kalkıp içki kontrolü yaptı. Onda şarap kokusu tespit edemedi. Hazreti Peygamber tekrar sen zina ettin mi diye sordu.
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında recmedildikten sonra Maiz öyle bir tövbe etti ki bu tövbe bir ümmet arasında paylaştırılırsa onlara yeterdi buyurdu. Müslümanların sayısı arttıkça Kureyşlilerin öfkesi daha da artıyordu ve sonunda bir karar aldılar.
Müslümanları kuşatmamız lazım.
Nasıl yapacağız Ebu Leheb, nasıl?
Haşimoğulları ve Abdülmuttalipoğulları arasında bir anlaşma yapacağız.
Onlarla kimseyi evlendirmeyeceğiz ve hiçbir şey alıp satmayacağız.
Anlaşma sayfasını Kabe'nin içine asacağız.
Haydi yaz o zaman. Onlarla kimsenin evlenmeyeceğini, asla alışveriş yapmayacağımızı, Haşimoğulları ve Abdülmuttalip oğullarıyla oturmayacağımızı yaz.
Kabe'nin içine asın.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Mekke halkı Müslümanları kuşatma altına almıştı. Onlara ne yiyecek ne de içecek veriyorlardı. Fakat onlar tüm bu olanlara rağmen sabır gösteriyor, açlık, susuzluk ve küçük düşürülmeye dayanıyorlardı. Bir gün Allah'ın emri gerçekleşecekti, onu biliyorlardı. Günler birbirini kovalıyor, seneler geçiyordu. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ashabının artık dayanacak mecali kalmamıştı. Ama yine sabrediyorlar ve Allah'ın çıkış yolu göstereceği günün gelmesini bekliyorlardı. Müşriklerse Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem yalanlamaya devam ediyorlardı. Bir gün Ubey bin Halef Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına gitti.
Muhammed, toz olup gittikten sonra bu kemiğin diriltileceğini mi iddia ediyorsun?
Kemikleri ufalayınca Efendimiz ona evet dirilecek ve sonra da ateşe girecek diye cevap verdi. Bunun üzerine kendi yaratılışını unutup bize karşı misal vermeye kalkışıyor ve şu çürüyüp un ufak olmuş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki, onları ilk defa yaratmış olan diriltir. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilendir. Mealindeki ayetlerin indiği rivayet edilir.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatından başka bir kesite geçiyoruz. O zamanlar çalışmayan bir adam vardı ve bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti.
Mal mülk istiyorum Resulullah.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona çalışıyor musun diye sordu.
Hayır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde sana ait bir şey var mı diye sordu.
Bir elbisem var, bazen onu giyiyorum. Bazen de yere serip üzerine oturuyorum. Bir de su içtiğim bir kabım var.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona eve gitmesini ve elbisesiyle kabı ona getirmesini emretti.
Ne yapıyorsun?
Resulullah elbise ve kabı ona götürmemi emretti.
Emri başımızın gözümüzün üstüne.
Efendimiz Aleyhisselam getirdiklerini aldı ve etrafında bulunan sahabelerine bu elbiseyi ve bu kabı kim satın alır diye sordu.
Ben bir dirheme satın alırım ya Resulallah.
Efendimiz Aleyhisselam yok mu arttıran diye sordu.
Ben iki dirhem veririm.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabul etti ve aldığı iki dirhemi fakir adama verdi.
Ben bu iki dirhemle ne yapayım ya Resulallah?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dirhemle yemek alıp eşi ve çocuklarının yanına gitmesini, diğer dirhemle ise balta almasını emretti.
Baltayla ne yapacağım ya Resulallah?
Efendimiz Aleyhisselam gidip odun toplayacak, sonra da onları çarşıda satacaksın. Ve bu dediğimi her gün yapacaksın. Seni on beş gün sonra tekrar göreceğim dedi.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Adam Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dediği her şeyi yapmış ve belirlenen süre sona ermişti. Anlaştıkları gün gelince adam Resulullah'ın yanına gitti. Efendimiz ona geçmiş günlerde ne yaptın diye sordu.
Dediğiniz gibi gidip odun topladım ya Resulallah. Sonra da onları çarşıda sattım ve on iki dirhem kazandım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. İşte bu insanlardan istemenden daha hayırlıdır. Bir süre sonra Habeşistan'a göç eden muhacirler Mekke'ye geri dönmeye başladı. Mekke ehlinin Müslüman olduğu haberi gelmişti onlara. Tabii ki bu yalan haberdi. Mekke'ye yaklaştıklarında Mekke ehlinin Müslüman olduğuyla alakalı haberin yalan olduğunu öğrendiler. Mekke'ye girmeyip çevresinde gizlenmeye karar verdiler.
Kandırıldık. Mekke ehli hala İslam'a girmemiş.
Ailemizin olduğu yerin yakınına gitmeliyiz.
Dayım Ebu Talib'in yakınına gideceğim.
Ey Züheyr! Akrabaların aç ve susuzken yemek yiyip su içmeye gönlün nasıl razı geliyor?
Yazık sana Hişam. Ben tek bir adamım. Ne yapayım?
Ben seninleyim. Haydi şu anlaşmayı yırtıp Muhammed ve yanındakileri kurtaralım.
Vallahi ben Kureyş'in yaptığı bu zulmü hiçbir zaman desteklemedim.
Haydi anlaşmayı bozmak için Mutim bin Adi'ye gidelim.
Ey Mekke ehli! Haşimoğulları ölüme terk edilmişken biz güzel sofralara oturup güzel giysiler mi giyiyoruz? Hadi parçalayalım şu anlaşma sayfasını.
Yalan söylüyorsun Züheyr. Parçalayamazsınız.
Vallahi senden daha yalancı yok burada. Yazdığında da o yazdıklarına razı olmamıştık biz.
Zema doğru söylüyor. Muhammed ve ashabına reva gördüğün bu zulme razı değildik biz.
Allah'ın gönderdiği bir güve boykot sayfasının sadece Bismikallahümme, Allah'ım senin isminle başlarım cümlesi hariç diğer bütün bölümlerini yedi. Ve bunu Allah Hazreti Peygamber'e bildirdi. O da durumu Ebu Talib'e söyleyince Ebu Talip müşriklere giderek,
Kardeşimin oğlu Hazreti Muhammed sayfayı bir güvenin yediğini söyledi. Eğer bu haber doğruysa boykotu kaldırın.
Haydi gidip sayfayı kendi gözlerimizle görelim.
Evet, haydi gidelim, haydi.
Eğer bu haber doğruysa boykotu kaldırın. Değilse Muhammed'i size teslim edeceğim. İsterseniz onu öldürün, isterseniz sağ bırakın. Özgürsünüz.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dediklerinin doğru olup olmadığını görmek için Kabe'ye girdiler.
Muhammed doğru sözlü. Kureyşliler yalancı. Muhammed doğru, Kureyş yalan.
Müslümanlar yanlarında Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem boykottan çıktılar ve kafirler peygamberlik mucizelerinden büyük bir mucizeyi görmüş oldular. Fakat onlar cahillik içinde kibirlenmeye devam ettiler.